Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars oynayacağız, evet. Duello. Uzun lafın kısası hemen başlayalım. Evet, başladık arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz Duello modunda. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar sakın. Bunlar bizim için çok önemli. Lütfen yani. Like atıp abone olun. Kanalımız şu anda kimse bilmiyor. Abone olanlar da lütfen başkalarıyla paylaşsın diyorum ve başladık çoktan. Dostum geliyorum. Ah, oh my god. Hadi. Hadi. Salladım bir yere sadece. Ah. Woo. Oh my god. Hadi. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Allah belanı. Uf, çok sıkıntılı bir karakter oğlum bu. Sıkıştırdı beni bildiğin. Neyse, önemli değil arkadaşlar. Şimdi biz buna bam vururuz bir tane. Kazandık bile. <laughs> Direkt geberdi. Bu karakter çok güçlü arkadaşlar. Neyse dalalım o zaman çok güçlüyse. Kullanalım bu karakteri yani. Boşa seçmedik bunu. Duello takımına. Lan nereye gittin? Gel lan, ultim doldu. Hadi. Yes. Oo, son Frank kaldı bunda. Ayva yedik. Frank de çok iyi oynuyor bence. Bu kafama vurdu, indirdi mi? Yes! Yes baby! Oh my god! Hadi! Ya nasıl ya? Abi nasıl olabilir bu ya? Ya Allah! Hayır! Hayır! Öldük. Bitti. Üf ya. Nasıl ölürüm kardeşim ya? Neyse tekrar oynayalım arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Tekrar oynayabiliriz. Arkadaşlar bu arada tüm gün video çekmekle uğraşıyorum. Lütfen abone olup like atın. Tüm günüm video çekmekle geçiyor full. Tamamen video çekiyorum arkadaşlar. Ya daha demin buradaydın be. Bu nasıl Spike lan? Hiç dokunamadı bile. <laughs> Neyse. Allah Allah. Spike almış güya ya. İlk geldiğinde almış bu Spike'ı. Nereden geldin lan? Birden önümden çıktı ya. Neyse. Önemli değil. Ne desin lan? Aha. Lan. Hayır.
Hayvan herif. Koyalım şunu. Aha. Orada. Ya nereye kaçtın? Oo! Hadi. Ölüyor. Yes. Yes. Şu anda tek kazanma ihtimali Allah'ına kurban dalmak. Kısa kaybeder. Hayır. Hayır. Yes. Hadi. İşte bu. İşte bu be. Yarım bir milim canım kalmıştı oğlum. Neyse dur şey ödülü alak da öyle. Oh yes baby. İşte bu abicim. Arkadaşlar bu oyun böyle oynanılır. Neyse tekrar oynayalım arkadaşlar. Brawl Stars başladı. Brawl Stars. Mega kutu açtık. Altın yolla. Leon, Spike, bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Herkes çalıyor içerik. Size yer yok burada. Yalnız bu çok sıkıntılı bir karakter Emz arkadaşlar. Oo bak ben de çok sıkıntı. <laughs> Öldü lan direkt. <laughs> O nasıl bir <laughs> diye. <laughs> Arkadaşlar çok komik ya. Aa, hayır. Hayır. Oğlum bak güldük başımıza neler geldi. <laughs> Oğlum. Oy çin çini çan çini. Allah belanı. Allah. Oy çin çin ay çan çan ay. Allah belanı. Ya ultiyi atsaydım ya keşke. Şuraya bir sallayalım ulti. Son karakterim bu vallahi. Hayır. Yemem bu sefer. Ah bas. He, tuzak kurdum lan ben oraya. Hayır. Hadi.
Hadi. Yes. İşte bu. Ölüyorum yalnız. Oğlum oğlum oğlum. Dostum çok sıkıntılı. İnşallah kazanırım, amin. Hadi. Hayır hayır. Yes. Yes. Ölüyor. Ölecek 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 ölecek. Yes, yine tutturamadı, işte bu. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. Kazandık yine. Bu oyun böyle oynanır dostum. Kötü oynuyorsun. Kusura bakma. Aha destansı. Severiz. Süper Ender mi? Dur sevmem. Oha, ben ne ara 3000 kupa olmuşum. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geldik ve B'ye.